Past Continuous Tense'i geçmişte belirli bir zamanda gerçekleşen bir eylemi anlatmak için kullanırız. At eight o'clock last night, geçen gece saat sekizde I was having dinner, akşam yemeği yiyordum. I was walking home when I met John. John'la karşılaştığımda I was walking home, eve yürüyordum. He was praising the view the whole morning. Tüm sabah boyunca o manzarayı izleyip tadını çıkardı ve o manzarayı övdü. Ayrıca past continuous tense'i geçmişte aynı anda gerçekleşen iki eylemi anlatmak için kullanırız. He was watching T V while his wife was cooking dinner. Eşi akşam yemeğini pişirirken o televizyon izliyordu. We were studying for the exam while our friends were playing video games. Arkadaşlarımız oyun oynarken biz sınava çalışıyorduk. Sonraki örneğe bakalım. The children were drawing pictures while their parents were reading newspapers. Anne ve babaları, ebeveynleri gazete okurken çocuklar resim çiziyordu. Burada while bağlacı iken, yapıyorken anlamında kullanılıyor. Daha önce gördüğümüz when bağlacı ise olduğu zaman, dığında, diğinde anlamında kullanılıyor. Past continuous tense'i ayrıca bir hikayenin arka planını anlatırken, hikayenin arka planı ile ilgili bilgi verirken kullanırız. The sun was shining and the birds were singing. He was walking along the beach as the waves were crashing on the shore. They were dancing to the music, drinking and laughing, completely lost in the joy of the moment. Evet, güneş doğuyor, dalgalar kıyıya vururken o sahilde yürüyordu. Herkes dans ediyor, yiyor, içiyor, anın tadını çıkarıyordu. Bakın, hikayenin arka planı ile ilgili bilgi vermiş olduk. Past continuous tense'in kullanım amaçlarını anladıysak şimdi cümle yapısına bakalım. Arkadaşlar, continuous tense'de olmazsa olmaz dediğimiz iki şey vardı. Bunu tekrar hatırlayalım. Birincisi to be fiili, ikincisi verb ing, fiile eklediğimiz ing ekiydi. Bu arada bir notumuz var. To be fiili kendisi düzensiz bir fiildir. Ve düzensiz fiillerin üç hali vardır. Birinci hali present tense'te, ikinci hali past tense'te, üçüncü hali perfect tense'ler ve pasif yapılarda kullanılır. To be fiilinin birinci hali am is are, ikinci hali was were, üçüncü hali been'dir. Biz past continuous tense'i kullanırken to be fiilinin ikinci halini yani was ve were'ü kullanıyoruz. Öznemiz tekil olduğunda yani I, he, she, it olduğunda was, you, we, they olduğunda yani çoğul olduğunda were kullanıyoruz. I was writing an email to my friend when the power went out. Elektrikler kesildiğinde arkadaşıma mail yazıyordum.
They were watching the construction while the workers were going on their job. İşçiler işlerini yaparken onlar inşaatı izliyordu. He was exercising at the gym when he injured his ankle. Bileğini incittiğinde spor salonunda egzersiz yapıyordu. Olumsuz cümlelerde wasn't ve weren't kullanırız. Bakalım örneklere. She wasn't preparing breakfast alone. Kahvaltıyı tek başına hazırlamıyordu. Her children helped her. Çocuklar ona yardım ediyordu. They weren't sleeping in the palace when the witch found them last night. Cadı onları bulduğunda sarayda uyumuyorlardı. They weren't traveling by bus. Otobüsle seyahat etmiyorlardı. All were riding bicycle during the world tour. Dünya turu esnasında hepsi bisiklet sürüyordu. Tekrar ediyorum. Olumlu cümlelerde was, were, verb ing, olumsuz cümlelerde wasn't, weren't ve verb ing kullanıyoruz. Şimdi soru cümlelerine bakalım. Soru cümlelerinde was ve were özneden önce kullanılır. Were you sitting at the library when the exam started? Sınav başladığında sen kütüphanede mi oturuyordun? Evet, oturuyordum diyeceksem yes I was. Hayır, oturmuyordum diyeceksem no I wasn't. Arkadaşlar, bu arada İngilizce'de sadece yes ve no şeklinde cevap vermeyi tercih etmeyiz. Bu kullanım olarak da doğru değil. Günlük hayatta kullandığınızda da kabaca itici bir tavırdır. Bu yüzden yardımcı fiili ekliyoruz. Past continuous tense'te yardımcı fiilimiz neydi? Was ve were'dü. O zaman ne diyeceğiz? Yes I was ya da no I wasn't. Sonraki örneğe bakalım. Were the kids playing at the park while their parents were drinking coffee? Ebeveynleri kahve içerken çocuklar parkta oynuyorlar mıydı? Cevabımız ya yes they were ya da no they weren't. Was she crying on the ground after she fell down? Düştükten sonra yerde ağlıyor muydu? Yes she was ya da negatif olumsuz cevabımız no she wasn't. Evet arkadaşlar, past continuous tense'ı özetleyecek olursak, geçmişte belirli bir zamanda gerçekleşen eylemleri anlatmak için, geçmişte aynı anda gerçekleşen iki eylemi anlatmak için ya da bir hikayeyle ilgili arka plan bilgisi vermek için past continuous tense'i kullanırız. Arkadaşlar, bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve faydalanabilecek arkadaşlarınızla paylaşın. Bir sonraki videoda Past Perfect Tense'i işleyeceğiz. Ben İrfan Hoca. Kanalıma abone olun, abone kalın. İngilizceyi gerekli detaylarıyla öğretmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.